İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda, bir anda, bir anda.
Atlayalım mı? Çok soğuk ama. Hem yüzerken ısınırız. Ben yüzme bilmiyorum ki, sen de bilmiyorsun.
E tamam işte atlamadan nasıl öğreneceğiz?
Babam söz verdi, yazın öğretecek bana. Kolluk da alacak. Birini sana veririm istersen, birlikte öğreniriz.
Öyle olmaz ya.
Neden?
Ya oğlum ben her zaman senin yanında olamam ki. Belki baban tek başına götürecek seni.
E ben söylerim, Efe de gelsin derim.
E ben gelemezsem sen yine de git ama, tamam mı?
Tek başına mı?
Ha tek başına. Ben bulurum seni sonra.
Efe.
Oğlum nerede kaldın ya? Lan dur, ne yapıyorsun ya? Şişt, dur tamam. Oğlum ne yapıyorsun, iyi misin ya?
İyi.
Oho sen haberi alır almaz böyle oluyorsan.
Ne haberi?
E oğlum doktora gitmişsiniz ya çocuk için ya.
Ha sen onu diyorsun.
Başka ne olacak?
Ne bileyim benim böyle biraz kafam karışık da.
Kolay mı lan, kız babası oluyorsun? Kolay mı? İşin çok zor.
Haklısın. Ne söyleyecektin bana?
Ha aslında ben senden bir şey isteyeceğim ya. Gelsene. Kardeşim ben bir şey yaptım. Aslı'ya evlenme teklif ettim.
Hah, Mine, Deniz geldi.
Ne, nerede?
Aşağıda Efe'yle konuşuyorlar.
Ee, ne diyorsun?
Aa, kardeşim ben elimden geleni yaparım.
Oh sağ ol ya. Ee, yalnız şöyle bir şey var, bir günümüz var.
Tamam ben e, Atakan'la Halil'e de anlatırım. Biz ayarlarız bir şeyler, sen merak etme.
Tamam da oğlum bak bir sıkıntın falan varsa söyle ya.
Yok ya öyle biraz yorgunum.
Ha.
Deniz.
Canım.
Ne oldu tatlım ya, merak ettim. Ne yaptı Özge?
Ha e, iyiymiş canım ya. Yarın büyük ihtimalle taburcu edecekler.
Özge'ye ne oldu ya?
Aa, hiç sorma. Bir şişe ilaç içmiş.
Ha sen ondan böylesin sabahtan beri oğlum, söylesene ya. Ya bugün sizin en mutlu gününüz abicim, üzmeyin kendinizi ya, tamam işte.
Merak etme, üzmeyiz.
Sen şimdi gel, ben sana müsaadenle kocanın bir ifadesini alacağım ben. Gel bakayım, çıkart şunu gel.
Ya oğlum terletme şimdi.
Gel gel.
Küçük kırmızı keseler gelecekteki kalbin hücreleri. Sırayla her biri hareketleniyor ve uyum içerisinde atıyor. Bu ilk ritim hayatın tam tam sesleridir. Kalp denilen
Nerede bu Deniz ya? Onun da burada olması lazım. Onun da izlemesi lazım.
Mineciğim yarın doğurmuyorsun. İzler bir ara.
ve iki milimetre boyunda.
Ne yapıyorsunuz?
Gel gel belgesel izliyoruz.
Bakayım.
Çok acayip ya.
Yeni bir metamorfoz başlamıştır. Dört hafta boyunca gerçekleşecek olan değişimler su içinde yaşayan
Bana bak, o yüzük nereden çıktı?
Ha. Efe verdi.
Verdi derken?
anne vücudundaki besin ve enerji
Evlenme teklif etti.
Şaka yapıyorsun.
Yok.
Biraz hızlı gitmiyor musunuz?
Ya canım o kaldığımız yerden devam edelim dedi. Ben de tamam dedim.
Tatlım iyi hoş da yani böyle birdenbire nasıl olacak?
Ya hemen yarın evlenmeyeceğiz herhalde. O teklif etti. Ben de kabul ettim o kadar.
Vallahi hiç belli olmaz. Efe bu. Yarın öbür gün kendini nikah masasında bulursun. Ona göre böyle şak diye otursun oraya.
Ay aslında doğru söylüyorsun. Bugün ne yaptı biliyor musunuz? Bak şimdi.
Dur sonra anlatırsın, bir tebrik edelim değil mi ama? Aa!
Bak şimdi. Darısı başına diyeceğim ama <laughs> çok geç.
Tebrik ederim canım benim. Dur ben anlatayım şöyle. Hadi anlat. Şimdi aslında önce şöyle oldu.
Ya Atakan bırak abicim köfteyi möfteyi. Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
İyi peki gelirim.
Ha? Ha Halil sen de geliyor musun?
Ya dükkanı kime bırakacağım bilemedim. Güven sorun şarlar vallahi.
Oğlum ben konuşurum güvenle. Bir gün kapatırsınız, bir şey olmaz.
Peki ne yapıyoruz o zaman?
Şimdi ben mekanı ayarlıyorum. Mine'nin arabası zaten bizde.
Tabelayı da ben hallederim.
Ya ben ne yapacağımı anladım da e, cübbeyi nereden bulacağım onu anlamadım.
E Halil'cim o da senin uzmanlık alanına giriyor. Yapacaksın, bulacaksın bir şeyler artık. Tamam. Deniz sen de kızlarla konuşursun. Aslı'ya çaktırmadan hazırlıklara başlasınlar, tamam mı?
Ben her şeyi hallederim kardeşim, sen merak etme. Peki kaç gibi çıkarız evden? Metin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo. Abi ne haber, nasılsın?
İyi, ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım hiç. Hadi ben içerideyim.
Ya dur be oğlum, Allah Allah. Yüzünü göremiyoruz zaten. İki dakika konuşalım şurada. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Tamam buradayız abi işte.
Ya oğlum bana bak, iyice karabatağa bağladın ha. Bahçede yanına geliyoruz, hop içeri kaçıyorsun. İçeri geliyoruz, dışarı gidiyorsun. Ne oluyor oğlum?
Abi şimdi Efe ile Aslı'nın iki...
E, tekrar bir araya gelmemizi kutlayacağız da kendi aramızda onu konuşuyorduk.
Aa, kırk gün kırk gece sürecek diyorsun yani.
E, bakacağız artık.
Anladım. E oğlum özledik ama ya, sohbet edelim yani.
Tamam abisi tamam, o günler de gelecek merak etme. <laughs> Hadi sen git. Oğlum ne yapıyorsun? Abim öğrenecekti neredeyse.
Ya ne bileyim ben hiç öyle saklayacağını düşünmemiştim.
Yok abi abime falan söylemem ben ya. Şimdi söylesek bin tane soru soracak. Onu niye öyle yaptın, bunu böyle niye yaptın? Annemlere söyler, ona söyler bunu. Nurgül de bilmesin, tamam mı?
Tamam kardeşim, sen nasıl istersen.
İyi. Tamam o zaman.
İşte öyle her şeyi saklamış yani, peçeteyi bile.
Tamam canım, sakladığını anladık da sordun mu neden gelmediğini?
E, sordum ama söylemiyor. Yani kaç kere sordum. Sonra dedi, şimdi olmaz dedi, sırası değil dedi. Ben de artık üstüne gitmeyeyim dedim, ne yapayım?
Bence de iyi yapmışsınız ya. Geçmiş kurcalamanın kime faydası var ki?
Şşt! Ne pişiriyorsunuz bakayım orada?
Hiç.
Birisi Luna Park'ı dondurmuş da.
Su.
Ay ne var canım, çok hoşuma gitti. Ya Atakan'a da öğretsene böyle şeyler.
Vallahi Deniz'e de.
Zor. Ama mevzu o değil. Mevzu yapana değil, yaptırana bakacaksınız.
Öyle mi canım?
Öyle.
Ha. Hmm, Deniz sana bir şey söyleyecekmiş galiba. Bir bakabilir mi dedi.
Al işte ayağını çağırıyor, görüyor musun?
Ay benimki de öyle. Al birini vur ötekine. Yürü. Yürü ben de Atakan'a bakayım.
Deniz ne bir surat? Geldiğinden beri yüzün gülmedi.
Özge'de mi kaldı aklın yoksa?
Yani şu, o da var tabii.
Başka ne var ki?
Efendim Deniz Bey, beni çağırmışsınız.
Ya canım Aslı'nın yanında konuşmak istemedim de.
Ne alaka?
Ha, şimdi Efe Aslı'ya bir sürpriz yapacak. Bizden de yardım istedi.
İyi de adam Luna Park'ı dondurdu. Daha ne yapsın?
Hiç.
Ee, şimdi siz Aslı'ya bir elbise ayarlayacaksınız, tamam mı?
Nasıl, ne gibi?
Onu da anlatacağım.
Deniz anlatacağım, anlatacağım deyip durma ne olur. Anlat artık, vallahi sıkıntı bastı ya. Üf.
Peki. Ya bakın şimdi.
Ya işte yarın raporum bitiyor artık. Pazartesi işe başlıyorum.
Hmm, o zaman hafta sonunu güzel değerlendirmek lazım.
Aklında bir şey var mı?
Hı, var tabii.
Olmasa şaşardım zaten.
İyi akşamlar.
Ah, ne haber Güven?
İyidir.
Ne haber Güven?
İyi senden.
Ben odamdayım.
Tamam canım. Bun, oğlum bunlar ne?
Tayfun abi gönderdi.
Kaldır şunları, biri görecek şimdi.
Oğlum hangisinden kaç tane alacağını bilmiyorsun.
Bırak oğlum, öğrenirim sonra.
Neyi? Aa, bunlar ne böyle? Kim kullanıyor?
Ee, ya müşterinin bir tanesi dükkanı unutmuş da onunla buluşacağım şimdi. Hı.
E niye çıkardınız ortalığa?
Ya merak ettik ne içiyor neymiş filan diye değil mi Efe?
Ha, aynen.
Bakayım neymiş? Ee, bu çiğneme tableti, antiepileptik bir ilaç. Ver bakayım. Bu da sedatif bir ilaç. Ee, böyle santral sinir sisteminde falan kullanılır ama ağır bir ilaçtır. Bakayım bu neymiş? Bu da k***in diye bir ilaç. Böyle psikomotor nöbetlerinde falan kullanılıyor. Ağır yani.
Geçmiş olsun ya.
Kimse durum bayağı ağırmış.
Sen niye geldin canım, ne oldu?
Ha ben telefonumu unutmuşum, onu almaya geldim.
<laughs> Tamam. Hadi. Kaldır şunları abicim, kaldır hadi ya, kaldır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.